Olur ha.
Ha İsmail söyle.
Geldiğin için sağ ol. Beni çok memnun ettin ha.
Ne oldu oğlum? Bir şey mi var?
Zeliha'ya ulaşamıyorum ana. Aklım onda kaldı.
Güzel bayan, buyurun.
Deniz, ben arabada bekleyeyim. Sen hediyeni al da gel hadi.
Tamam, itiraf ediyorum. Buraya hediye için değil, seninle biraz konuşmak için geldim.
Deniz, şimdi konuşulacak zaman mı? Orada kardeşimin nikahı kıyılıyor. Benim yanında olmam lazım. Lütfen hadi.
Benim de yanında olmam gereken onca insan oldu. Ama ben her seferinde sen beni çağırdığında koşa koşa senin yanına geldim Zeliha. O yüzden bence şimdi bir 10 dakikayı bana fazla görme. Lütfen. Hadi.
O zaman hemen alıp çıkalım, tamam mı?
Tamam, hemen çıkalım.
Yok, ulaşılamıyor. Siraç başına bir iş gelmiş olmasın. Aklına kötü şeyler getirme ama. Neredesin be Zeliha?
Yusuf, neler oluyor hiçbir şey anlamıyorum.
Sen o güzel kafanı böyle şeylerle yorma sevgilim. Her şey yolunda. Onu bil yeter.
Geri gelmeyecek miyiz?
Gelmeyeceğiz kızım.
Anne gitmeyelim ne olur. Ha?
Ama otobüsümüzü kaçırırız yavrum.
Bari ablamın nikahını izlesek. Ha?
Güzel kızım benim.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Otur.
Ya of Şirin ya of!